Merhaba arkadaşlar, Laugh Games'te bir video daha hoş geldiniz. Yanımda Metehan var.
Ben Metehan. Skywars başlıyoruz serisine.
Evet.
İlk videomuz.
Evet.
İnşallah çıkar.
Evet.
Ve benim açlığım var.
Evet. O tahta kılıç nedir ya? İyi enchantlı balta. O taş kılıç, iron pantolon falan filan. Tüm chest kaptım. Ding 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 ding. Bir dakika, bende yakınlaştırma var. Krem Panter. Seni bulacağım. Sen değilsin. Oğlum sen neredesin? Ha. Birine doğru giden sensindir eminim yani. Seni biliyorum çünkü.
Atma o zaman.
Abi çok uzaktasın. Sen birine doğru gitmiyorsun herhalde.
Hı. Gidiyorum gidiyorum.
Eğilerek, tahta koyarak. Seni çekiyorum şu anda. Değerini bil, kıymetlim. Adam yok adada. Diğer adaya gitti oğlum adam öldürmeye. O geri zekalı.
Hı hı.
Çabuk git.
Yukarıda. <laughs> Sen misin lan? <laughs> Gel bir gel. Gel Allah'ını seversen. Epic fail. İlk videomuz ya. Yok böyle bir şey ya.
%1500 fail. Ben de bakıyorum sen yoksun. Yanımdaymışsın normalde. Gel ne yapalım?
Gel.
Dur şu item. Adam var mı la orada? Abi atlarız herhalde buradan. Adam yok. Yani.
Adam chestleri almamış ha galiba.
Aşağıdaki chest dolu.
Gel gel.
Ne yapalım? Onun yanındakine mi gidelim?
Hı hı.
Sen git oğlum, video bende. Acıkınca golden apple yiyorum yani. Düşünün artık.
Ben de ben de.
Hadi. Oha, adam gidiyor bile. Abi merdiven yapaydın. Abi ölme. Ölmek yok. Dönmek var.
Burada iki kişilik takım var.
Ha. Abi ne? Oha düşürdün. Oha ikisini de düşür hadi. Yes be. Kaç kişi? İki kişi kalacak. Dur vurma abi vurma. İki kişi var.
<laughs> Tamam tamam.
Dur gel gel gel. İki kişi kal. Bir ortaya gidelim abi. Ortaya yok.
Hayır hayır, hemen bitirelim. Video hızlı bitsin.
Aynen. Dur canım dost, golden apple'ıyım.
Bir. Bekle bir dakika.
Bak bak şerefsiz görüyor musun? Bak bak bak.
Bir. 2. 3. <laughs> Bir kere bile vuramadı, yazık. Arkadaşlar kısa ve öz videoda beraberdik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Hemen videoyu kes.